Azerbaycan neden İsrail'i desteklediğini açıkladı? Gelin buna biraz daha yakından bakalım. Azerbaycan en büyük Yahudi topluluklarından birine ev sahipliği yapan İsrail'in en önemli ortağı. Nazilerden kaçıp Stalin'e esir düşen Yahudilere bin dokuz yüz on yedide temelleri atılan Azerbaycan hükümeti zamanında kucak açıp yurt vermişti. O günden bu yana Azerbaycan ile Yahudilerin dostane bir ilişkisi var. Nitekim İsrail bugün silah ihracatının yüzde on yedisini Azerbaycan'a yaparken petrol ihtiyacının yüzde otuzunu Azerbaycan'dan karşılıyor. Tüm bunların yanı sıra size İsrail ve A B D dışında dünyanın tek Yahudi kasabasının Azerbaycan'da bulunduğunu söylesem, Kırmızı Kasaba olarak bilinen bu Yahudi kasabasında dört bine yakın Yahudi yaşıyor. Aslına bakarsanız Kafkasya'da birçok Yahudi topluluğu bulunmuş. Burada yaşayanlar da Yahudilerin yüzyıllar boyunca vatan bulmakta zorlandığı zamanlara kadar gidiyor. Çeşitli hanlıklar çatısı altında bu bölgede yaşayan Yahudiler zamanla Dağ Yahudileri olarak anılmaya başlamışlar. Bir bakıma İsrail'deki ve diğer yerlerdeki Yahudiler buradaki azınlık grubu fazlasıyla önemsemiş. Hatta Azerbaycan'ın Küba bölgesinde yer alan Kırmızı Kasaba isimli bu bölgeye Küçük Kudüs dahi denilmiştir. Gelelim Azerbaycan ile bölge halkının ilişkilerine. Azerbaycan bu bölgedeki Yahudilere çok fazla müdahalede bulunmamış. Yalnızca Azerbaycan'ın bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlığını kazanmasının ardından birçok Rus Yahudisi Şii Müslüman bir topluluğun arasında yaşamaktan çekindikleri için İsrail ve Amerika'ya göç etmişlerdir. Ancak zannedilen gibi bir durum olmamıştır. Nitekim Azerbaycan bu bölgedeki tarihsel dokuya ve yaşam tarzına hoşgörüyle yaklaşmıştır. Yahudiler yıllarca özgür bir şekilde ibadetlerini gerçekleştirebilmişler. Azerbaycan'daki toplumsal yapıda ılımlı bir yapıda olduğu için bu bölgede baskın olan Müslüman nüfus ve diğer tebaalar da Yahudilere karşı hoşgörü içerisinde olmuşlar. Hatta bölgedeki bir haham toplumsal ilişkileri mükemmel, dost canlısı ve saygılı şeklinde tanımlıyor. Gel gelelim Yahudiler hiçbir zaman Osmanlı ve diğer Türk devletlerinde azınlık zulmüne uğramamışlardır. Dolayısıyla Siyonizm dışında Müslümanlar Yahudilere karşı her zaman hoşgörülü davranmışlardır. Esas mevzuya gelecek olursak, Azerbaycan'ın İsrail'e destek vermesi ve Hamas'ı kınaması aslında çok da şaşırılacak bir durum değil. Bilindiği üzere Azerbaycan hem ticari hem de coğrafi konumu itibariyle İran'la büyük sorunlar yaşıyor. En son oluşturulmaya çalışılan Zengezur koridoruna İran oldukça tepki göstermişti. Ermenistan dahi zamanında imza attığı için bu anlaşmaya karşı çıkmazken, İran'ın Ermenistan ile ticaret yolunun sekteye uğramasından endişe etmesi, komşu Azerbaycan'la ipleri oldukça germesine sebep olmuştu. Hatta İran daha da ileri giderek Karabağ konusunda Ermenistan tarafında yer almıştı. Peki İran'ın konuyla ne ilgisi var diye soracak olursanız da İran'ın Filistin'le olan ilişkilerine bakmamız gerekir. Filistin'e yıllardır açıktan ve gizliden birçok alanda destek veren İran, Filistin'i de Karabağ konusunda kendi tarafına çekmeye çalışmıştı. Ancak Filistin tarafından Dağlık Karabağ Savaşı'nda net bir tavır herhangi bir kaynakta görünmüyor. Hamas ise Azerbaycan'ı başarısından ötürü tebrik etmiş ve Türkiye'den de övgüyle bahsetmişti. En çok konuşulan husus Filistin'in sözde Ermeni soykırımını kabul ettiği iddiasıydı fakat bu tez birçok teyit sayfası tarafından yalanlandı. İsrail ise bu konuyu lehine çevirmişti. Önceden de dediğimiz gibi Azerbaycan ve İsrail arasında oldukça yüksek maliyet hacmi bulunan ticari ve askeri birçok anlaşma var.
Hatta Karabağ Zaferi'nde Türkiye'den sonra İsrail'in Azerbaycan'a silah desteğinin de büyük etkisi söz konusu. Bu noktada İsrail de Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ı desteklemiş, Azerbaycan'la şu sıralar büyük krizler yaşayan İran ise Ermenistan'ı. Bu açıdan İsrail, Azerbaycan'la ilişkileri güçlendirmesi açısından oldukça iyi bir fırsat yakalamıştı. İran'ın Ermenistan desteği ise Filistin'in de Ermenistan safında gibi algılanmasına neden oldu. Anlayacağınız Azerbaycan hem onlarca yıldır süren dostane ilişkilerden ve Karabağ konusundaki askeri desteğinden ötürü hem de İran'ın Karabağ'daki tutumundan ötürü bu savaşta Hamas'ı kınayarak İsrail'e desteğini açıkladı. Elbette bu destek direkt Aliyev'den ya da herhangi bir bakanlıktan açıkça belirtilmedi. Ancak Azerbaycan Meclisi'ne bağlı Azerbaycan-İsrail Parlamentolar Arası İlişkiler Çalışma Grubu isimli departman, İsrail'e yönelik büyük çaplı saldırıları kınadı.